Ya fanidir fani, bu dünyada kalan hani, Davud oğlu Süleymani, təxt üstündən salan dünya. Salan dünya da rədif کردم قافیه. Sənin bəhrən yiyən kimdir? کیه که بهره از تو برده باشه؟ Sənin bəhrən yiyen kimdir? Kiminki sen yiyen kimdir? این yiyen یعنی صاحبت کیه؟ مالکی است. Sənin bəhrən yiyen kimdir? Kiminki sen yiyen kimdir? Sənə doğru diyen kimdir? Yalan dünya, yalan dünya.
Tebriz. bin dokuz yüz dört müydü yıllardan, bin dokuz yüz yedi mi? Yoksa arada bir yerlerde mi kalmıştı zaman? Kimse bilmiyor. Seyyid İsmail Musevi ve eşi Kukep Hanım, dünyaya gelen oğullarına Seyyid Muhammed Hüseyin ismini verdiler. Dünyaya gözlerini açan bu çocuğun Şehriyar adıyla yüreklere dil, dağlara yoldaş olacağını, dünyayı mısralarına sevdalı kılacağını kimse bilmiyordu. Annesinin sesi kulaklarında bahar meltemi gibi sıcak ve ferah esiyordu. Kelimelerin bu denli ahenkli olabileceğini hiç düşünmemişti Şehriyar. Annesi Kukep Hanım'ın oğlunun gönül deryasına etkileri o kadar derin ve güçlü olacaktı ki, Türk şiirinin benzersiz şairi Şehriyar bir dağa dönüşecek, Haydar Baba olacaktı.
Məmməd Hüseyn Şəhriyarın onun əsl adı Məmməd Hüseyndir. Şəhriyar isə sonradan onun götürdüyü, özünə götürdüyü ləqəbdir. Ondan əvvəl e, o Behçat təxəllüsündən şeirlər yazmışdı. Sonradan özünün də səsindən mən eşitdim və özünün də yazdığı kimi o, o Şəhriyar təxəllüsünü Hafizdən almışdı.
O zamanlar e, İranda bir adət halını almışdı ki, Hafizin divanından fala baxardılar. Yəni hər kəs içində öz niyyətini tutardı, istəyini tutardı və fal açardılar divanla, qəzəllərdən.
Özü anladır ki, biz deyir, e, çərx açdıq Hafizdən və çərxdə iki, iki kərə e, şey gəldi, e, Şəhriyar gəldi və mən o təxəllüsü qəbul elədim. Bana söylədilər ki, sən o zaman e, get Dərbaridən izin al ki, bu təxəllüslə şeir yazasan. Mən deyir, Dərbariyə getmədim.
Meşrutiyet hareketleri güçlenmiş ve nihayetinde meşrutiyetin ilanı gerçekleşmişti. İsmail Bey, oğlunun böyle bir ortamda bulunmasının rahatsızlığını duyuyordu gönlünde. Eşi Kukep Hanım'la birlikte karar vermişlerdi. Araya hasret girecekti ama Şehriyar, kayış kurşak ve hoş kenaba gidecek, anneannesinin ve halasının sevgisiyle gönlü hoş bir çocuk olacaktı. Ama daha önemlisi yürek dostuyla Haydar Baba Dağı'yla tanışacaktı ilk kez. O koca dağ ile hasbihal edecek ve onun zirvesine dalıp gittiği o günler Şehriyar'ı yüce bir dağ haline getirecekti.
Heydər baba kəhliklərin uçanda, kol dibindən dovşan qalxıb qaçanda, bağçaların çiçəklənib açanda, bizdən də bir mümkün olsa yad elə, açılmayan ürəkləri şad elə. Heydər baba, gün dalını dağlasın, üzün gülsün, bulaqların ağlasın, uşaqların bir dəstə gül bağlasın, yel gələndə ver gətirsin bu yana, bəlkə mənim yatmış bəxtim o yana.
Şəhriyarın uşaqlığı Xuşqənab kəndində keçir və orada təbiətlə fövqəladə mənus olur. Ta hudud beş yaşınacan, yəni hudud üç il Şəhriyar Xuşqənabda qalır uşaqlıq illəri.
Haydar Baba Dağı, Haydar Baba Dağı'nın etekleri, oradaki Hoşgenap Köyü ve çocukluğunda henüz yok olmamış Türk kültürünün, adetlerinin, geleneklerinin içinde yoğrulup büyümüş. Aşıklardan o tasnifleri dinlemiş, halk hikayelerini dinlemiş, aşıkların şiirlerini, atışmalarını dinlemiş, masalları dinlemiş. Yani hem sözlü kültürümüzün hem yaşayışımızın içinde büyümüş.
Kəndin mollası məktəbi به نام Molla İbrahim adında bir mollası varmış məktəbdə ki, onun xidmətində müqəddimatı başlayır. Müqəddimatı başlayır və bir hudud iki il yarım ta üç il bunları orada öyrənir Molla İbrahimin məktəbində.
Sadi'nin Gülistan'ı, Nisabü's Sibyan ve Ebvabül Cinan gibi eserler gözlerinden gönül dünyasına aksediyordu. İşte bu dönemde Tebriz'de de ortalık kısmen durulmuştu ve Haydar Baba Dağı eteklerinde geçen o kısa ama benzersiz günlerin ardından Şehriyar bir kez daha Tebriz'e, baba ocağına dönmüştü. Seyit Hamza Mektebi ve Arap Edebiyatı üzerine eğitim aldığı Talibiye Medresesi eğitim hayatının yeni durakları olmuştu. Şehriyar bin dokuz yüz on dörtte başladığı Muttahide Okulu'nu üç yılda bitirdi ve bin dokuz yüz on yedi senesinde Feyuzat Okulu'na kaydını yaptırdı. Burada geçen üç yılın ardından Şehriyar'ın eğitim yolu bu sefer Tahran'a uzanacaktı. Tahran'da bin dokuz yüz yirmi birde başladığı Darülfünun'da bir yandan matematik okurken edebiyat üzerine tahsilini de sürdürdü. Tüm bunların yanında mükemmel derecede Fransızca bilmesi de Şehriyar'ın aldığı eğitimin ve sahip olduğu birikimin zenginliğine dair önemli bir ayrıntıdır. Tahran'da geçen üç yılın ardından Darülfünun geride kalırken bin dokuz yüz yirmi dörtte Şehriyar Tahran Tıp Okulu'na jandarma kontenjanından kabul edilir. Eğitim hayatındaki başarı çizgisi yükselerek devam eder. Yusufabad'daki Sipeh Hastanesi'nde asistanlık stajını yapan Şehriyar artık son sınıftadır. Yani eğitime sarf edilmiş yılların meyvesini toplamaya, babasının hayallerini, umutlarını gerçeğe dönüştürmeye sadece bir yıl kalmıştı. Ama o bir yıl Süreyya'ya duyduğu aşk nedeniyle alt üst olacaktı.
Tibb məktəbini bitirə bilməmiş. Çünki bir il təhsilin tamamlanmasına qalmış Şəhriyar, bu da müəyyən səbəbdən, təbii olaraq ki, mübahisəli məqamlar da çoxdur.
Eşq macerası karşısına çıktı. Ondan sonra bırakmak mecburiyetinde oldu. Yani Tehran'ı terk etmek mecburiyetinde oldu.
Tehranın qeyrəti yox Şəhriyarı saxlamağa. Tehranın qeyrəti yox Şəhriyarı saxlamağa. Qaçmışam Təbrizə, qoy yaxşı yaman bəllənsin. Qaçmışam Təbrizə, qoy yaxşı yaman bəllənsin.
Və bir səbəb bundan irəli sürülür ki, e, araşdırıcılar Şəhriyarın Tehrandan sürgün olunmasını, yəni Sürəya adlı bir xanımı sevdiyinə görə, Sürəya isə çox əsilzadə, çox böyük, yüksək mənsəb sahibinin, vəzirin, şah vəzirinin yaxın əsabələrindən birinin aşiq olması səbəbi ilə Şəhriyarı bu şəhərdən sürgün etməsi deyilir. Amma əslində belə bir hadisə olub, yəni əsilzadənin Sürəyanı sevməsi faktı tarixdə məlumdur. Ancaq Şəhriyarın Tehrandan sürgün olunması faktı dəqiq deyil.
Məşhur bir qəzəllərinin biri Behçətabad xatirəsidir ki, bu dər həqiqət axir gecəsi ki, məşuqəsi ilə qərarlaşıbla görüşə və Şəhriyarı səhərisi təbid eləyəcəklər Neyşabura. Behçətabad Tehranda bir məruf parkın adı imiş ki, orada qərarlaşıblar axir dəfə bir-birini görələr.
Şəhriyar həmin günü çox gözləyir. Amma səhərə qədər gözləsə də e, Sürəya ora gələ bilmir.
Bu gəlmir və səhər çağı da məcburdur ki, Tehrandan gedə.
Sabahlara qədər Şəhriyar parkda gözləyir, gözləyir, gözləyir və e, gəlmir. Çünki qorxur qız deyəsən, belə zənn oldu. Ulduz sayaraq gözləmişəm hər gecə yarı, gec gəlmədədir yar, yenə olmuş gecə yarı.
Gözlər asılı, yox nə qaraltı, nə də bir səs.
Aşkla yüreği yanmış olan şair, Tahran'ı terk etmiş, Nişabur'da ve ardından Meşhed'de memur olarak çalışmaya başlamıştı. Tanınıyor, saygı ve hürmet görüyor, insanların ilgisine mazhar oluyordu. Ancak hayat babasının vefatıyla Şehriyar'ın kalbini bir kez daha kıracaktı. Ona uzanacak son bir el kalmıştı. Annesi Kukep Hanım. Oğlunu o dipsiz karanlıktan çıkarıp Şehriyar'ı yeniden hayata döndüren Kukep Hanım'ın şefkat eli ise bin dokuz yüz elli iki yılında toprakla buluşup o büyük şairi dünyada tek başına bırakacaktı.
Baba ocağı, ata yurdu Tebriz'e döndü Şehriyar. Bir daha da kopmadı Tebriz'den. Ziraat Bankası'nda çalışmaya başlayıp yine buradan emekli oldu. Bir de yuva kurdu kendisine Tebriz'de. İlkokul öğretmeni olan Azize Hanım'la evlendi ve dört çocuk sahibi oldu. Ancak kendisinden otuz beş yaş küçük olan eşi bin dokuz yüz yetmiş altıda kalp krizi geçirerek hayata gözlerini yumarken Şehriyar yine geride kalıyordu. Tek başına anlamsız ve tatsız bir yaşamı devam ettirmek için.
Şəhriyarın e, karısı e, sekteyle, inmeyle vefat etti. Ondan sonra Şehriyar Tahran'da kalama, kalabilmedi ve tekrar Təbriz'e döndü. Ve tabii Təbriz'e döndükten sonra da bizim de ilişkilerimiz, alakalarımız kesilmedi. Hep e, telefonla konuşuyorduk. Sonra ben Təbriz'e gittiğim zaman onunla görüşürdüm ve e, şiirlerinden bana okurdu.
E, çox sevərdi ki, oturanda elə mənəviyyatdan danışsın və eşitsin. Mən son vaxtlar olub ki, öz şeirin özünə oxuyardım, qədim şeirin və ikimiz də ləzzət elərdik. Və bunu sonralar kəşf eləmişdim ki, bir, bizdə bir türkcə məsəl var, dedi, deyərlər, atanız nasıl adamdır, deyər, hələ dost olmamışım, görəm nasıl adamdır. Onun üçün hər insan gərək atasıyla birinci dost kimi olsun. Şəhriyar da həmişə şeirlərində, qəzəllərində ən çox sevdiklərini dost adlandırır.
Şehriyar eğitimini baba ocağında alıyordu ilk olarak. O ocağın ziyaretçileri ise gönül tatlarının çeşnisi oluyor, farklı ve zengin bir edebi dünyayı Şehriyar'ın önüne getiriyordu. İşte böyle bir ortamda yetişen Şehriyar daha on beş yaşına gelmeden Fars şiirini ve edebiyatını çok iyi bilen büyüklerini etkileyecek düzeyde şiir yazmaya başlamıştı bile. Onların takdiri şairin yoluna devam etmesinde önemli bir destekti. Bu denli genç yaşta son derece etkili mısralar sunsa da Şehriyar, ne yazık ki o dönemden günümüze ulaşanların sayısı son derece azdır. Zira üstadın kendisi yazdığı şiirleri hiçbir zaman saklamamış, o an için bulduğu bir parça kağıda yazıp bir kenara koymuş, sonra da kaybetmiştir.
Şehriyar yazdığı şiir ve gazelleriyle üstad olarak görülmeye başlandığında daha yirmili yaşlarındaydı. Ancak onu bu noktaya taşıyan eserlerin hepsi Farsçaydı. Bugün geriye dönüp bakıldığında görülmektedir ki dört kitaptan oluşan divanının üç tanesi Farsça eserlerini ihtiva etmektedir. Ama hiçbir şeyin gölgeleyemeyeceği bir gerçek vardır. Şehriyar'ın bugünkü makamını var eden, onu evrensel kılan, sınırları kaldıran, öncesini ve sonrasını gölgede bırakan, dili Türkçe, özü Türkçe bir eser vardır. Haydar Baba'ya selam.
Heydər baba, sənin yüzün ağ olsun, dörd bir yanın bulaq olsun, bağ olsun. Bizdən sonra sənin başın sağ olsun. Dünya qəza qədər, ölüm itimdir. Dünya boyu oğulsuzdur, yetimdir. Heydər baba, yolum səndən kəc oldu. Ömrüm keçdi, gələnmədim, gec oldu. Heç bilmədim gözəllərin necə oldu. Bilməz idim döngələr var, dönüm var. İtkinlik var, ayrılıq var, ölüm var.
Haydar Baba'yı biliyorsunuz tabii, o e, ebedi bir abidedir ve e, bizim folklorumuzu, dilimizi çok temiz bir şekilde, saf, sade bir şekilde o e, işte gösterişe koymuş.
Heydər baba, ildırımlar şaxanda, sellər, sular şaqqıldayıb axanda, qızlar ona səf bağlayıb baxanda, salam olsun şövkətizə, elizə, mənim də bir adım gəlsin dilizə.
bin dokuz yüz elli dört yılında ilk defa neşrediliyor ve büyük bir hadise oluyor. Ama Türkiye ancak on yıl sonra onu duyabiliyor. Yani düşünün o zamanları, İran'daki e, mühim bir Türkçe ses elli dörtten bize ulaşmak için ancak altmış dört yılında bekliyoruz. altmış dört. O da yani çok geniş çevrelerde değil. altmış dört yılında yine e, efendim e, bir e, Türk Kültürünü Araştırma Enstitüsü diye bir e, enstitü var. E, orada Haydar Baba'ya Selam şiiri ilk defa Şehriyar'ın Ahmet Ateş tarafından, Ahmet Ateş Fars dili ve edebiyatı uzmanıydı. Ahmet Ateş tarafından yayımlanıyor.
Şəhriyarın bu mənzuməsini oxuduqda yəqin ki, oxumusunuz. Yəni ona diqqətlə fikir verəndə görəcəksiniz ki, Şəhriyar bu Heydər Babaya salam mənzuməsində nələri toplamayıb, bir araya gətirməyib. Həm folkloru, həm dünyanı, həm müasirliyi, həm türklüyü. Bu mənzumədə hər şey var.
E, Şəhriyarın Heydər Baba e, poeması Bütün şərqdə elə bir əks-səda doğurub ki, üç yüz iyirmi bir nəzirə yazılıb bu poemaya. üç yüz iyirmi bir.
Irak'taki Türkler arasında da, Kuzey Azerbaycan'da da birdenbire büyük bir şöhrete sahip oluyor. Türkiye'de yayımlandıktan sonra kitapları Kuzey Azerbaycan'da da basılıyor. Kuzey Azerbaycanlı şairlerle karşılıklı birbirlerine şiirler yazıyorlar. Bizim halk edebiyatında biliyorsunuz atışma geleneğimiz vardır. Şairler sözlü olarak birbirlerine şiirler söylerler. Onlar bir bakıma yazılı olarak bu atışma geleneğini devam et. Daha doğrusu bir nevi hasret gideriyorlar. Aras'ın o tayıyla Aras'ın bu tayı arasında. Yani
Yəni Şəhriyar bir məktəbdir. Şəhriyar hər mənada, həm forma baxımından, həm məzmun baxımından, həm mövzu baxımından Şəhriyar həmişə təsir göstərmiş, xüsusilə forma baxımından təbii ki, bunu biz qeyd eləməliyik.
Heydər baba, şeytan bizi azdırıb, məhəbbəti ürəklərdən qazdırıb, qara günün sərniviştin yazdırıb, salıb xalqı bir-birinin canına, barışığı bələşdirib qanına. Göz yaşına baxan olsa qan axmaz, İnsan olan xəncər belinə taxmaz. Amma heyf kor tutduğun buraxmaz. Behiştimiz cəhənnəm olmaqdadır. Zilhəccəmiz Məhərrəm olmaqdadır.
İşte öz dediğimiz, ruh dediğimiz o saf parça tam da burada kendini göstermektedir. Şehriyar, Türkçenin zenginliğini, Türk'ün Dili eseriyle, Türklük bilincini, Azerbaycan ve Türkiye'ye olan sevgisini, Türkiye'ye Hayali Sefer eseriyle ifade etmiştir.
Gəlmişəm nazlı hilal ölkəsinə, Fikrətin incə xəyal ölkəsinə. Akifin marşı yaşardıb gözümü, baxıram Yəhya Kəmal ölkəsinə. Evet, İslam ocağı Türkiyədir. Bir müsəllası Əya Sufiyədir. Burada Rumi kimi ariflər var, Sufilər abidəsi Quniyədir.
Şəhriyarın ən böyük arzusu nə idi? Azərbaycanı, Türkiyəni ziyarət eləmək. Şəhriyar Türkiyəyə xəyali səfərlər elədi. Şəhriyar Azərbaycana xəyali səfərlər elədi. Şəhriyar Azərbaycan, Türkiyə deyə-deyə gözünü qapatdı.
Şəhriyar hər zaman söylüyür ki, e, Azərbaycan dili mənim dilim. Mən baxmayaraq ki, ilk yaradıcılığımı, ilk şeirlərimi Farsça yazdım və özü də yazır ki, elimin Farsıca söyləyən diliyəm mən.
Onun farsça əsərləri türkcə yazılarından daha çoxdur. Amma bununla paralel olaraq Şəhriyar hər zaman Türkəm, Türkəm deyərək bu adla fəxr elədi.
Türk dilinə, Türkiyəyə böyük önəm verirdi Şəhriyar. Onun Türkün Dili adlı bir şeiri vardı. Türkün dili tək sevgili, istəkli dil olmaz. Başqa bir dilə qatsan, bu əsl dil dönüb əsl olmaz.
Haydar Baba'ya Selam şiirinin ilk bölümü bin dokuz yüz elli dörtte Türkiye'de yayınlanmıştır. Azerbaycan'ın ölümsüz lideri Mehmet Emin Resulzade'nin sayesinde Azerbaycan dergisinin sayfalarında yaklaşık bir yıl boyunca yer bulan Haydar Baba'ya Selam şiiri üzerine bizzat Resulzade'nin kendisi bir makale kaleme almıştır. Şehriyar'ın özü artık özgür, dili artık zincirlenemez olmuştur. Haydar Baba'ya selamın ardından onlarca Türkçe eser verir Şehriyar. Behçetabat Hatırası, El Bülbülü, Tersa Balası, Sehendim, Zaman Sesi, Yar Kasidi, Alnımın Yazısı, Kafkaslı Kardeşlerle Görüş, Yalan Dünya, Azize gibi edebi abideler teker teker hayat bulur üstadın kaleminde. Ancak Şehriyar'ın zirvesi Haydar Baba'ya selam olarak kalacaktır. Öncesindeki ve sonrasındaki tüm eserleri bu yüce dağın eteklerini bezeyen birer süs olarak Şehriyar Külliyatındaki kendi yerlerini almıştır. Birçok kez ağır hastalıklarla savaştıktan sonra on sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen sekizde onun şiirine son noktayı koyuyordu kader. Yazılı gün gelmiş, fani olan baki diyara yolcu edilmiştir. Tebriz'de dünyaya gözlerini açan Azerbaycan Türk Edebiyatı'nın, Türk şiirinin bu emsalsiz üstadı yine Tebriz'de vefat etmiş ve ünlü Makberetü Şuara'da toprağa verilmiştir. Onun ölümü Tebriz için matem günü olmuş, bu büyük zata duyulan sevgiden ve sonsuz saygıdan Tebriz'de hiçbir dükkan açılmamış, bütün halk matem işareti olarak karalar giyinmiştir. Şehriyar açık bir gerçektir ki İran edebiyat dünyasında çağdaşlarından daha farklı bir yerde bulunmaktadır. Eski üstadların eserleriyle beslemiş olduğu gönül dünyasından çıkan eserlerle, açık ve anlaşılır üslubuyla çok genç yaşta özgün bir tarz ortaya koymayı başarmış ve büyük üne kavuşmuştur.
Öyle ki on dokuzuncu asır edebiyatının romantizm akımını hissettiren eserlerinin özgünlüğü Şehriyar ekolü olarak adlandırılacak kadar farklı ve zengindi.
Şehriyar'ın eserleri e, şimdi de yaşıyor, yüz sene sonra da yaşayacak. Ve Şehriyar da bizim Nizami gibi, Mevlana Celaleddin gibi, Hafız gibi ebedi, ebediyen yaşayacak tabii.
Aləm bilir, duz dağıdır Şəhriyar. Aləm bilir, duz dağıdır Şəhriyar. Sözləriylə duz dağıdır Şəhriyar. Dağlar boyu buz dağıdır Şəhriyar. Ölməyib, diridir Şəhriyar indi. Dünyanın söz mülkü Şəhriyarındır.
Onun İran'ın kültürüne yaptığı katkıyı ve kendisine atfedilen değeri anlamak için şu küçük bilgi sanırız yeterli olacaktır. Şehriyar, İran edebiyatındaki yeri dolayısıyla birinci derece marif nişanıyla taltif edilmiş, daha sağlığında on altı Mart günü Şehriyar Günü olarak kabul edilmiştir. Açıkça söylenebilir ki Şehriyar, şiir saltanatının tahtına hakkıyla oturmuştur.